Cüneyt Özgür, selam. Hayırlı cumalar Cüneyt. Ne haber Cüneyt? Hayırlı cumalar Cüneyt. Bugün de böyle olsun. Gezelim dedik Cüneyt gel. Sana dedim gel dedim gezelim dedik. Yok gelmedin. Biliyorsun. Bak adam Avrupa'yı vuruyor ya. Ulan Atatürk lan bu. Çakma değil ki. Şimdiki başkanlar daha yolda yürüyemiyor. Başkan olmuşlar ama eve gitmesini bilmiyorlar. Selam Mustafa abi. Hayırlı cumalar. Bak Atatürk işte. Adam başka adam yok memlekette. Bir tek Atatürk. Başka tanımam.
Şu iki bina bak. Elini sürme cama. Biz şimdi şu binaya Buradan bu binaya, bu binaya şuraya kadar bu tarafa doğru gördün mü?
Aa. Çocuk bu yaşta geliyor, biz daha daha yeni geliyoruz buraya var ya. Böyle var mı bir şey? Oğlum adamda baba vardır belki. Kolay gelsin abi. İşte oh, Allah'a şükürler olsun. Bu hafta da böyle olsun gezelim dedik. Ankara Anıtkabir'deyiz. Selamünaleyküm. Nereye geldik biz? Aha bizim Atatürk burada mı?
İşte bakalım. Selamünaleyküm. Hayırlı cumalar. Bu şimdi bu adam kim ya? Başta olan isim yazıyor. Şimdi Atatürk onun içinde yatıyor abi. Yok.
He?
Atatürk odası mı yatıyor? Nerede yatıyor normalde? Atatürk. Atatürk. Atatürk nerede yatıyor? İleride.
Şu yoldan ileri gidiyor.
Daire. Ha, daire oraya gideceğiz. Sağ ol. Vay be. Burada bu kadarcık yeter burada. Atatürk'ün yattığı yere gideceğim şimdi. Bakalım ne yapıyor orada bakalım. Bir selam verelim. Hayırlı cumalar diyelim. Çekin bakalım. Gidiyoruz. Oraya kadar bir mesafe. Ali Can Demir abi, hayırlı cumalar. Ayılara bak be. Aslan mısın lan sen? Kaplan mısın? Dişlere bak. Cansız gibi. Bir daha geri döneceğiz biz şimdi. Ben basarım efendim. Evet. Anıtkabir. İşte dediğimi yaparım. Bu hafta buraya geleceğim dedim. Dedim yaptım. Allah'a teşekkür ederiz. Teş- Teşekkür ederim abi.
Şu biraz da şu adamla biraz muhabbet edelim bakalım ne anlatıyor. Selamünaleyküm abi. Bu ağacın üstüne çıkmasın nerede böyle duruyorsun orada abi? Ya Ali abi ben zaten zayıfım biliyorsun da. Zayıflayan düşünsün. Aha. Ali abi bak Atatürk burada ha, gel. Çakma da o değil ha, gerçek. Ulan. Ulan nereye geldim ben bilmiyorum ki ya. Ulan benim heykelimi buraya dikseler bu kadar olmaz ha.
Teşekkür ederim.
İşte.
Burada görevlisin sen.
İşte. Ulan bayağı varmış ama ha. İşte. Kolay gelsin hacı abi. Yanlış yere gelmişiz. Soruya veririz.
Hadi görüşürüz.
Burası neresi? Bakın müze girişi. Ben girebilirim.
Harita atlas gibi olanlar onların dışında.
Bir yerlere giriyoruz. Neymiş bir bak. Bak. Aa. Atatürk bayrağı isteyen varsa gelsin. Aa, merhaba Atatürk'üm. O adam adam ölmüş ama tam bu yaşta bile delikanlı ya. Pardon abi. Kusura bakmayın.
Önemli değil.
Özleriz.
İyi günler.
Hmm. Gün kalem alalım ya. Atatürk tişörtü giyeriz ha. Çakma da olsa. Ulan. Saat var. Ulan. Bakalım. Buradan nereye gidiyoruz? Burada mıymış bizim ecdat? Aha.
Baba nerede?
Burada. Atatürk'ü gördün mü abi? Nerede? Atatürk nerede abi?
İçeride abi.
Saklanıyor değil mi orada? Aa.
Gel.
Arada bir... Ulan bana yol bırakın ya. Ben Atatürk'ü görmeye geldim. Ha, nereye geldik? Yavaş yavaş görmeye geliyoruz. Adam kitap okuyor be. Biz okumadık ki hiç kitap. Ama göz. Göz biraz fazla okunmuyor. Bakalım. Şuradan mı olur mu? Kitap okunmuyor. Boş ver. Ama bak. Aha. Ay be. Bir başkanla bir fotoğraf çektirelim daha. Gerçek de olsa. Tamam. Aha. Evet. Pardon. Neymiş bu? Hmm, bu da aynı şey. Aha. Ulan demek ki memlekette Atatürk gibi kitap okusa memlekette adam kalmaz ha.
Ne istiyorsun sen Allah aşkına Hakkı?
Zaten memleket Atatürk'ten bir ders alsalar.
Her şey iyi olur. Selamünaleyküm. Kolay gelsin. Nasıl gidiyor?
O.
Sen yabancısın ha?
Yıl geçmiş.
Bismillahirrahmanirrahim. Kitap Kur'an şeyleri. Elin gavurunu gördüm ha. Ha, Müslüman galiba. Baksana ya. Aa, yabancılar bile geliyor ya da biz mi gelmeyelim ya? Ya gelmeyene salaktır zaten. Bakalım.
Miałam go nie robić, ale
Bakın.
taki był bodziec.
Biz geçelim de sonra da geçersiniz. Burada sol muymuş burada? Ha.
Wracamy się.
Bir dakika. Daha başka yere daha gideceğiz. Dur. Şimdi ben nereye geldim bilmiyorum ki. Yapamam abi. Yapamaz dedi.